Stars oynuyoruz ve Lincoln'un ünvanını almaya daha çok yakınlaşmak için buradan şey yapıyoruz. Evet, lütfen abone olabilir misiniz? Bak, like yapıyor ama abone olun diyor. Like atın demiyor aslında. Burada 5 böyle seriler girebilir ve son kulübe kendini unutmayın. Ve 3 üçlü hesaplaşma oynayacağız. Şimdi ben kreatör simgesi alamıyorum. Alamıyorum çünkü yani adamlar kaldırdığı için artık Doko'yu alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. O yüzden şu an partner olmaya çalışıyorum. Partnerin ikinci bölümü. Ve Brawl Stars. Ne diyorum ben? Ben gerçek yani öyle çok iyi. Hadi. Daryl, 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 gerçek Daryl. Çok iyi oynadım be kanka. Çok iyi oynadım be. Ve bu arada ben Su'nun hayatı ve Best Ramses gelir demiştim. Büyük ihtimalle onlar birleşik gelir ama daha gelmedi. Belki yaparım bu arada. Yani Stu'nun şey ne alaka? Ünvanı niye korkunç? Ona falan şey yapacağız. Bakacağız. Yani bu videoda şey vermeyeceğim. Ekstra videoları da gelebilir. Ve size bu maçtan sonra çok değişik bir şey göstereceğim. Yumurta. Yumurta derken ki olarak falan değil. Direkt de oyun içinden arka planında bitti zaten abi. Gidelim. Ve bir bakalım. Bak şu tam. Kulübün olduğu yere bir baksana sen bak. Kulübün tam aşağısında bak. Bak. Orada bir şeyler oluyor. O ne yani? O yumurta. Yani Godzilla şey gelebilir belki. Godzilla. Böyle daha çok yaklaştık. Şurada büyük ihtimalle görünmez de. Evet, görmedi. Ama daha çok süre durursak orada mesela görünebilir. Neyse bir son oyuna geçelim.
İnşallah partner olurum da Predator şey alırım diyeceğim de alamıyorum yani ya. Ve bu arada arkadaşlar yaşama oranlarımız var bizim şu an. Yaşama oranlı şey video. Şimdi %100 yani benim yaşama durumum. %50'ye düşebilir falan. Her şey olabilir. Şu an hala aynı. Şu an yani çok sıkıntılı bir şey neydi? Her kadar öleceğimi sanmıyorum şu an. Sen onu öldürebilir misin? Yok, öldüremezmiş. Gelme gelme. Hiçbir şey yaramadı o oturuyor. Evet ve öldüm. Evet, öldüm. Şimdi ne yapacağız? Oo, adam 3 kere zıplıyor. Benim arkadaşım bile zıplıyor. İçte daha geldi ben kankası. Ne oluyor? Nereye kanka? Ve videolarda karakterin olsun mu? Yani olsun mu? Videolarda benim özel karakterim falan olsun mu? Belki olur. Bilmiyorum. Ve arkadaşlar bu kadardı. Rico. Neyse. Hadi görüşürüz. Düş.